Sevgili arkadaşlar, herkese kucak dolusu kocaman kocaman selamlar. Biliyorsunuz yeni mod PUBG Mobile'a geldi. Yeni mod gelmişken oyun biraz hareketlendi. Bir ağır silah modu da ben oynayayım dedim. Ağır silah modunda yargı dağıtmaya devam edeceğiz. Yargı dağıtmaya çalışacağım. Allah, rakiplerim geç kaldı. Kardeşim eline de bombayı almış. Rahmetli konteynerde koşmayı severdi arkadaşlar. Bunda çocuğun da elbisesi yok ha. Çıplak. Bak biri de tepeye çıkıyor. Oy! Of arkadaşlar, bomba kafama değdi lan. Vinçte de adamlar var. Şunu bir öldüreyim. Kaskı ver bakalım. Zaten senin bombayla ne işin var ya? Diğer iki arkadaş da vincin tepesinde birbirini bombalamaya, patlatmaya çalışıyor. Çılgın çocuklar sizi. Bak merdivende yumruk savaşı yapıyorlar. Biri gitti, kaldı diğeri. Onu da indirdim. Diğeri de en üstte zaten. O da kaçtı. Hadi lan oğlum. <laughs> Çok şanslı çocuksun ha. İlla yakın temastan müdahale etmem gerekecek sana. Neyse. Sana senin istediğini vereceğim de şuradan geç. Oo, bir dakika. Bir dakika. Şu anda hiç benim senin yanına gelmeme bile gerek kalmadı. Gördüğüm gibi füzeyle seni oradan, zaten vince de çıkmış. Elon Musk'ın üstüne doğru <laughs> yollayabilirim seni. <laughs> Neden vince çıktınız kardeşim? 3-4 tane adam vurdum arkadaşlar bu vinçte. İlla yukarı çıkıp müdahale etmem gerekiyor. Bir şey diyor mu acaba? Yok. Yok. Dur. Konuşma dur. Bak suyun içinde bir tane kuru kafa gördüm. Tamam, 4 tane body shot'a indirdik. Valla bazukam var. Bu bazukayla çok güzel şeyler yapabilirim. Bu bazuk... Oy. Bu yakın mesafede çok güçlü bir silah arkadaşlar. Yeter ki... Kaçma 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 kaçma. Bazuka zamanı. Şu taraftan lan kaçıyor ya. Nereye kadar gidecek? Valla kaçtı gitti arkadaşlar ya. Nereye kadar gittiğini göremedim ama. Bak karşımda, acaba ben bunu arabanın içerisindeyken şöyle yaksam, yakmayı denesem. Bir dakika. Arabayı kontrol edemiyorum. Dur geliyorum. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum ölüm yarışı. Çok eğlenceli. Kaçma lan. Hala dönüyor ya. Gel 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 gel, bu tarafa gel. Dışarıdasın. Duyuyorum seni. Hemen aşağıdasın. Oğlum var ya, seni füzelemem lazım benim ya. Çatıya çıkamıyorum. Bazuka var diye mi acaba? Bak benim alt kata girdi. Ulan arkadaş. Bir tane füze kullanmak istedim. Kursağımda bıraktı. Bak el bombası çekti. İkinci el bombasını da çekti. Dinliyorum arkadaşlar. Bakalım patladıktan sonra ne yapacak beyefendi?
3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. <laughs> Aşağı tarafa S-400'leri yollamışlar. Şöyle değdiremedim be. Bir de şöyle. Oğlum benim canım gidiyor lan. Oy kardeşim benim merdivende rahmetli oldu. Bombalarla bizi öldürmeye çalışırsan bombayla da ölürsün. Bu kadar basit kardeşim. Ver bakayım şu füzeleri bana. Kaç tane mermisi kalmış? Oo, iyi de füze mermisi var ha. Sadece bundan toplamış çılgın herif. Bak Milta bölgesinde helikopter duruyor. Demek ki burada kimse yok. Bir dakika. Sanki bug'dan şu arkada bir adam gördüm. Doğru görmüşüm. Bak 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 pencerede görüyor musun? Bu füzeyle onu patlatabilir miyim buradan? Tam şöyle içeri doğru salsam. Oy arkadaşlar bu bazuka. İki kişi birden mi yoksa? Oha 3 kişi var içeride. Dışarıda patlarsa hasar vermiyor. İçeri girmesi lazım. Biri daha gitti. Oğlum var ya. Bir tane daha patlatmam. Bak ön tarafa geldi. O da bana sallıyor. Gel lan bazuka savaşı gel lan. Erkek sen gel hadi. Bir tane daha. Bak merdivende. Ha. Dur. Dur. Dur bir dakika. Şu bombaları atayım üstüme yoksa bombayı yağdıracaklar. Vallahi geliyor. Oo, arkadaşlar son anda var ya. Tepemize atladı adam. Aa, bomba kıyafeti de var. Ben de diyorum bu çocuk neden ölmüyor ya? Almış eline bomba kıyafetini. Bazuka mermilerini de fulllemiş. Ha değerli arkadaşlar beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Bak bu tarafta bir tane aracı patlatmaya çalışıyorlar. Araç da bayağı ateşli. Ulan ne var orada da bunu patlatmaya çalışıyor? Takla attı lan araç. Bombaların etkisiyle. Bak bir var ya MG ile fena yargı dağıtıyor orada. Kardeşim bir dakika bekle ya. <laughs> Oğlum özlemişim ağır silah ya. Bir tane kaldı. Ve tadataten bütün Arapları temizlemeyi başardım arkadaşlar. Evet. Böyle bir savaş meydanı gibi, Call of Duty gibi bir hava veriyor bu ağır silah modu PUBG Mobile'a bence. O yüzden seviyorum ben bunu oynamayı. Keyifli de oluyor. Özlemişim de ya. Bak iki tane araba var. Kesin bak gördüm. Gördüm seni de içeriden dışarı çıkmıyor. Şimdi bazukayla tuzak kurduysa ben de içeri girmek istemiyorum. Hadi lan biraz arabanın sesine böyle tahrik ol da dışarı çık ya.
Abi güzel kardeşim, illa beni içeri çekeceksin ya. Bak geldi. Füze attı direkt. Baksana adamın karşılama mesajı bu arkadaşlar yani. Direkt. Neyse biz eski usul bombalara devam edelim. Selamun aleyküm deyip füze yolluyor suratımıza doğru. Bir daha sana geliyor. Kaçtı. <laughs> Ha işte o füzeleri iyi kullanacaktın kardeşim. Sağa sola saçarsan el bombasıyla patlatırım seni. Füzeye de gerek yok yani, anladın mı? Öteki silahı da bu arada minigun ha. En tehlikeli silahlardan biri, 2 saniyede helikopter patlatıyor. Lan ne kadar çok araba patlamış. Bak bir tanesi de bizi seyrediyor oradan. Gel bakalım şöyle. Yerde de çekebilir miyim seni? Oy. Affeder mi taş kafa be? Affetmeyiz arkadaşlar. Ama çok araba patlamış. Ay biri bizi bir şey bizi fokusladı. Allah. Kaç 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 kaç. <gasps> Arabanın içinden füze geçti. Git bas, git bas. Met git bas. Rozhok tepesinde. Tamam, artık binecek bir arabamız yok ve <laughs> aynı zamanda buradaki arabaların neden patladığını da öğrendim. Meğer bu adam yüzündenmiş. Bak bir tane daha füze geliyor oradan buraya doğru. Başımıza bela olacak bu çocuk ya. Şeyli var, bu otomatik kilitleyen füze var ya, büyük olan. Dümdüz giden, ondan var adamda. Al bakalım, öyle sabit durma füzen var diye. Lan gene sabitledi bu. Nasıl sabitleyebiliyor ki bana? İnsana sabitleme de mi gelmiş, konuşamadım, heceledim heyecandan. Allah Allah. Bak bunu ilk defa görüyorum ha. Değerli chat. Ama bildiğim kadarıyla insanı sabitleyemiyor. Acaba elbiseden dolayı mı sabitledi bana? Arkadaşlar bak. Bunu elime alamıyorum. Heh. Şimdi ben bunu böyle kullanırsam değerli arkadaşlar.
Firing sounds detected.
Aa, ateş etmeye başladılar.
Our vehicle is smoking!
Oğlum. Allah sizin canınızı almasın lan. Uçak açtığımı fark ettiler ya. Al bakalım AVM'nin tadına bak. Bir daha bir daha. Füze geliyor. Kaç içeri, kaç içeri, kaç. Bak gene bana sabitledi ha. Bu çocukta bir şey var. Bir şey var derken hile anlamında değil. Bana sabitleme özelliği var çocukta yani. Bir uçak mı geliyor? Galiba indiremedi arkadaşlar. Galiba ehliyeti yeni almış. Of, body shot yedin. Portakal elbisesi, kolu görünüyor. Kardeşim sen de düştün. Şimdi seni kim kurtaracak oradan ki? Bak arkadaşı geldi lan. Büyük konuştuk. Hemen geldi be.
Red Zone'u buradan oraya atabiliyor muyum? Atabiliyorum. İnşallah doğru yere atmışımdır arkadaşlar. Aynen. Oy. <laughs> Kaç. Kaç kardeşim. Kaç. Red Zone uçağı geliyor. Hadi bak. <laughs> Abi çok seviyorum bu oyunu ya. Yalnız kulübeye falan girdiğinizde bu kapıyı falan kesinlikle kapatmanız lazım. Yoksa var ya, her taraftan füze, bomba, bazuka, helikopter, uçaklar. Dehşet bir şey bu ağır silah modu ya. Hiç diğer modlara benzemiyor. O yüzden One Man Squad oynamasını seviyorum bak, ama bir yandan da sevmiyorum çünkü çok zor kardeşim. Çok zor yani, burada bir sürü maç denemek zorunda kalıyorsun video çekerken. Baksana herife. Kutuplardan Orta Doğu'ya füze gönderiyor ya. Her neyse değerli arkadaşlar, bir şekilde hayatta kalmamız lazım. Ağlamanın bir anlamı yok. Videoyu beğenen beğeniler için çok teşekkür ederim. Çocuk hala füze atıyor. Bak kaç tane <laughs> helikopter patlamış ya. Mezarlık ya. Metal mezarlık arkadaşlar. Hurdalık yani bildiğiniz. Bir füze daha geliyor. Nereye doğru geliyor bu? Ha öyle bak, öyle bak kardeşim. Şunu bir yakala bakalım. İşte öyle füze atarsan füze gibi AVM mermisini de suratına yersin. Benim şu an buggy'yi alıp direkt çıkmam lazım buradan. Yoksa bunlar başıma bela olacak. Bir de helikopterleri de var. O da zaten ayrı bir bela. Bak helikopteri de çatıya park etmiş. Herife bak ya. Bu arada bu helikopterde de mermi var. Silahla bizi tarayabilir. O yüzden onun <laughs> çok renderına girmeyelim arkadaşlar. Sinirlenirlerse vallahi var ya, bomba yağmuruna tutarlar bizi aşağıdan. Bak hala peşimizde bizi arıyor ya. Acaba düşer mi böyle? Pencereden mermi geçmiyor herhalde ya. Helikopterlerde. Bu zırhlı olan galiba. Bundan geçmiyor, diğerinden geçiyor diye biliyorum. Patlıyor ama mermi geçmiyor pencereden. Şoförü çok zor vuruyordunuz daha önceden. Şimdi nasıl bilmiyorum. Bak şuradan bir şey... O iki kişi bizi seyrediyor lan. Füze geliyor. Vuramaz herhalde ya, değil mi? Arabamızı patlattı gene. Aha diğeri de geldi. Oğlum bak. Sen bir helikopterden olmak istiyorsun galiba. Bana bulaşmayacaktın. Öyle havada patlatırım seni. Hadi git. Burayı terk et. Gitti değil mi la o? Patladın yani. Bunlar bu araya ne ara geçti oğlum? Allah Allah. Aynı oyuncular mı lan yoksa? Rotasyon falan mı attılar acaba? Bak. Tarladan geçiyor. Yiğidim bu ne cesaret ya. Gel bakayım sen buraya gel.
Ya sağda da gördüm sanki, solda da birini gördüm gibi <laughs> ama o kadar oyuncu yok yani. İki tane rakip kaldı sadece. Sol taraftaki oyuncuyu anlamadım ben. Yani biraz tuhaf arkadaşlar. Her neyse çok önemli değil oğlum. Bir şekilde win almaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar maçımız güzel gidiyor. Tempoyu çok beğendim ben. İyi bir tempo yakaladık. Beğeniler ve yorumlar için. Bir füze mi geliyor gene buraya? Üf, bir bitmedin be. Beğeniler ve yorumlar için çok teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Pencerelere çok yaklaşmasam iyi olacak. Bir araba vardı ya önümüzde. Artık o araba da gitti. Adam kafaya koydu yani. Burayı başımıza yıkacak. Ah seni bir görebileyim var ya. Bak 6 tane AVM mermim var. Başına bela, oyununa dert olacağım senin kardeş. Benim bayılttığım adamı nasıl kaldırdı ben onu anlamadım. Ha bak kaldırmamış işte. Demeye çalıştığım şey buydu arkadaşlar. Anlamadım adamın nereden oynadığını. Her neyse şu mermileri al, belki işimize yarar. Gidelim bakalım dağlara doğru. Füze açık alanda bizim için çok tehlikeli. Tek atma gibi bir özelliği var. Uzak mesafeden inşallah AVM ile direkt hallederim diye düşünüyorum arkadaşlar. Nerede olduğunu da çözemedim. Şimdi gidip alana da ölebilir bu arkadaş. Öyle bir şu an bana izlenim verdi kendisi. Ya ben biliyorum ya, salak nerede pustu bilmiyorum ama kendisini alana bıraktı bir şekilde. Her neyse arkadaşlar, bu kadar kindar olmayın.
We are number one.
Aha görüyorsunuz, kindarlık ölümle sonuçlanabiliyor. Değerli arkadaşlar 2880 yani 28 killik bir hasarımız var fakat 21 killimiz var. 335'te sağlığımızı yenilemişiz. Güzel bir maçtı. Ben oynarken gerçekten keyif aldım. Eğlenceliydi, uzun zaman sonra bir de birazcık neşelendirdi beni biliyor musunuz? Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeniler ve yorumlar için teşekkür ederim değerli arkadaşlar.